Dünya üzerinde yaşayan canlı varlıklar, yaşamlarını sürdürebilmek için havaya, suya ve yiyeceğe ihtiyaç duyarlar. Bu temel gereksinmelerin dışında insanlar barınma, eğitim, iş, sağlık, güvenlik ve diğer sosyal ihtiyaçlarının karşılanmasını ister. Bu temel ihtiyaçların karşılanabilmesi için ülke kaynaklarının iyi kullanılması ve üretime dönük bir artı değer oluşturulması gerekmektedir. Bir ülkenin yeraltı kaynakları, madenler ve yeraltı suları, yerüstü kaynakları ise ormanlar ve tatlı su kaynaklarıdır. Bu kaynakların arasında doğanın ve hayatın iksiri olan derin vadilerin arasından akarken geçtiği yerlere huzur ve can veren, dünya yüzeyini ve insan vücudunu saran su, ülkelerin sürdürülebilir kalkınma çalışmaları içinde önemli bir yer tutar.
Dünya coğrafyasında tatlı su kaynakları ülkelere göre farklılık göstermekte, bazılarının su zengini, bazılarının ise su fakiri olduğu görülmektedir. Suyun dünya üzerindeki bu dağılımı, ülkelere var olan kaynaklarını iyi değerlendirmek ve daha tasarruflu su kullanma sorumluluğu getirmektedir. Mevcut olan bu kaynakları ülke kalkınmasında kullanmak için su ile ilgili su yapılarını inşa etmek gerekmektedir. Dünya ülkeleri arasında Amerika Birleşik Devletleri ve birçok Avrupa ülkesi, mevcut olan su kaynaklarını ülke kalkınmasında kullanmak için baraj, sulama, enerji, içme ve kullanma suyu ile ilgili gerekli olan alt ve üst yapı yatırımlarını tamamlamışlardır. Gelişmekte olan ülkelerin sürdürülebilir kalkınmasında tabii kaynak olan suyun, fakirliğin ve mahrumiyetin yenilmesinde kullanılabilmesi için zengin ve deneyimli ülkeler suyu bir insan hakkı olarak görmeli, bu ülkelere yardım etmelidir. Çünkü suyun alternatifi yoktur. Bugün dünya üzerinde temiz ve sağlıklı su bulamayan milyonlarca insan vardır. Su öyle bir madde ki üretemiyorsunuz. Sadece var olan kaynakları en gerçekçi bir şekilde değerlendirmek zorundasınız. Yaşamın her alanında suya olan ihtiyaç kendini hissettirir. Suyun kentlerde, enerjide, tarımda, sanayide her zaman hazır halde olması gerekmektedir. Ama bu zorunluluk tabii ki su kaynaklarıyla doğrudan ilgilidir. Mevcut olan su kaynaklarının güvenliğinin sağlanması ve korunması şarttır. Çünkü su, sürdürülebilir kalkınma için bir anahtardır. Su, ekonomik ve sosyal bir metadır ve öncelikle temel insan ihtiyaçlarının karşılanması için tahsis edilmelidir. Özellikle kalkınmakta olan ülkelerde güvenli su temini ve yeterli temizliğe erişme gayretleri son yirmi yıl boyunca nüfus büyümesiyle paralel gidebilmiştir. İnsanlar tarafından besin ve temizlik için su talebi gittikçe artmaktadır. Ekosistemlerse su kıtlığı ve kirlenmeyle daha çok baskı altına girmektedir. Türkiye'de Cumhuriyet'in kuruluşuyla başlayan ve bin dokuz yüz elli yılından itibaren hızlanarak devam eden sanayileşme sonucunda kırsal alandan kentlere doğru hızlı bir göç hareketi başlamıştır. Kırsal alandan kentlere olan göç, nüfusun artmasına, plansız, sağlıksız bir çevreye, altyapıdan yoksun büyük yerleşim yerlerinin oluşmasına ve şehirde umutlarını arayan insanlar için birçok sorunlar oluşmasına sebep olmuştur. Kalkınma için değerlendirilmesi gereken su kaynakları bakımından bulunduğu coğrafi konum gereği Türkiye'de yarı kurak iklim karakteri görülmektedir. Ülke genelinde bölgeden bölgeye ve yıl içinde sıcaklık ve yağışların çok büyük farklılık göstermesi nedeniyle aynı anda farklı mevsimsel özellikler yaşanmaktadır. Kış mevsiminde Anadolu'nun yüksek platolarında soğuk bir iklim hakimken, güneyde Akdeniz kıyılarında ılık bir iklimin hüküm sürdüğü görülür.
Türkiye'de yıllık ortalama yağış altı yüz kırk üç milimetredir. Bu yağış ülkenin iç ve güneydoğu kesimlerinde iki yüz elli milimetreye düşerken, Doğu Karadeniz bölgesinde üç bin milimetreye kadar çıkarak büyük bir farklılık göstermektedir. Türkiye yirmi altı adet hidrolojik havzaya ayrılmıştır. Yapılan etütler sonucunda günümüz teknik ve ekonomik şartları çerçevesinde çeşitli amaçlara yönelik olarak tüketilebilecek yerüstü ve yeraltı suyu potansiyelinin yılda ortalama yüz on milyar metreküp olduğu belirlenmiştir. Türkiye'de kişi başına düşen kullanılabilir su potansiyeli bin yedi yüz kırk altı metreküp olup, bu durum Türkiye'nin su zengini olmadığını, aksine nüfus artışı dikkate alındığında ileriki yıllarda su kıtlığı çeken ülkeler arasında yer almasının kuvvetle muhtemel olduğunu göstermektedir. Türkiye'nin yetmiş sekiz milyon hektar olan yüz ölçümünün yaklaşık olarak üçte birini teşkil eden yirmi sekiz milyon hektarlık kısmını ekilebilir araziler teşkil etmekte ve bunun da yirmi altı milyon hektarlık kısmı sulanabilir arazilerden oluşmaktadır. Ancak yapılan etüdler sonucu bugünkü koşullarda ekonomik olarak sulanabilir arazi miktarı sekiz buçuk milyon hektar olarak belirlenmiştir. Türkiye'deki mevcut olan su ve toprak kaynaklarının ülke kalkınmasında öncü bir yer tutabilmesi için örgütlü bir şekilde değerlendirilmesi gerekmektedir. Su, Türk insanı için iş, ekmek, enerji olmalıydı. Suyun bu büyük değerini ülkenin dört bir yanına yaymak için bin dokuz yüz elli dört yılında kurulan Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, suyu toprakla buluşturup berekete, suyu türbinde buluşturarak gücünü enerjiye dönüştürmekte, suyu kentlere, sanayiye kavuşturarak insanlara mutluluk ve istihdam yaratabilmenin gayreti içinde. D S İ, su kaynaklarını geliştirme projelerini planlar ve yönetirken entegre bir yaklaşım uygulamakta, çevreye olabilecek olumsuz etkileri dikkate almaktadır. D S İ, sürdürülebilir kalkınma prensibi içinde sayılı su projeleriyle dünyaya adını duyurmuştur. Devlet Su İşleri bu projelerle Türk çiftçisinin kazancını artırmış ve tarıma dayalı sanayinin gelişmesine katkı sağlamıştır. D S İ, suyu evlere, fabrikalara, hastanelere, yaşamın her alanına taşımak için baraj ve H E S inşa etmiş, su ışık olmuş, bir avuç suyla insanlar huzur bulmuştur. Türkiye'de D S İ tarafından inşa edilen yaklaşık dört bin taşkın kontrol yapısıyla bir milyon iki yüz bin hektar alan taşkınlara karşı korunmakta ve bu alanlardaki yerleşim birimlerinde can ve mal güvenliği sağlanmaktadır. İleriye yönelik yapılan kalkınma projelerinde ise iki bin otuz yılında tüketilebilecek su miktarının toplam yüz on milyar metrekübe ulaşması beklenmektedir.
Bu suyun yetmiş iki milyar metreküpünün sulamada, yirmi beş milyar metreküpünün içme suyu kullanma suyu olarak, on üç milyar metreküpünün ise sanayide kullanılacağı tahmin ediliyor. D S İ, Türk insanının yaşam kalitesini yükseltmek, tarımsal ve endüstriyel kalkınmaya katkı vermek için sayılı su projeleriyle adını dünyada duyurmuştur. Türkiye Cumhuriyeti'nin geliştirdiği en büyük entegre projelerden biri olan Güneydoğu Anadolu Projesi, adını hizmet verdiği bölgeden almaktadır. Proje, bölgenin tümüyle sosyoekonomik kalkınmasını amaçlayan insan odaklı bir bölgesel kalkınma projesidir. Güneydoğu Anadolu Projesi, GAP, Fırat ve Dicle nehirleri üzerinde yapımı süren hidroelektrik santralleriyle sulama tesislerinin yanı sıra, kentsel ve kırsal altyapı, tarım, ulaştırma, sanayi, eğitim, sağlık, konut, turizm ve diğer sektörlerdeki yatırımları da kapsayan entegre ve sürdürülebilir kalkınma yaklaşımıyla yürütülen bir projedir. GAP, sadece Türkiye'ye değil, yarattığı üretim, ticaret ve istihdam boyutlarıyla bulunduğu bölgedeki ülkelerin de sosyoekonomik gelişmesinde ciddi katkılar sağlayacaktır. GAP'ta su kaynakları geliştirme programı, D S İ tarafından uygulanan Fırat ve Dicle Havza projeleri olmak üzere iki gruptan oluşmaktadır. Program kapsamında yirmi iki baraj, on dokuz hidroelektrik santral ve bir milyon sekiz yüz bin hektar tarım arazisinin sulanmasını sağlayacak kanalların inşası öngörülmektedir. Bunlardan Fırat Nehri üzerinde yapımı planlanan beş altın gerdanlık, Keban, Karakaya, Atatürk, Birecik ve Karkamış barajları ve H E S inşa edilmiştir. GAP'ta tamamlanan hidroelektrik santrallerinde yirmi milyar kilowatt saat enerji üretiliyor ve devam eden projelerle yedi milyar kilowatt saat daha enerji üretilecek. GAP projesinin ana yapılarından biri olan ve D S İ tarafından inşa edilerek bin dokuz yüz doksan iki yılında işletmeye açılan Atatürk Barajı'nın gövde hacmi seksen dört buçuk milyon metreküp, rezervuar hacmi ise kırk sekiz milyar metreküp olup, gövde hacmi bakımından dünyada altıncı sırada yer almaktadır. iki bin dört yüz megawatt kurulu gücüyle yılda ortalama dokuz milyar kilowatt saat enerji üretmektedir. Suyun kalkınmadaki en güzel örneği Atatürk Barajı inşaatında görülebilir. Barajın inşasında çoğunluğu o yöreden olan on bin insan çalışıyordu. Bu çalışanların çoğu herhangi bir meslek sahibi değildi. Baraj inşaatı bittiğinde birçok insan yeni bir meslek öğrenmiş ve şehirlerde kendi işyerlerini açmışlardı.
Atatürk Barajı rezervuarında toplanan suyla sekiz yüz yetmiş iki bin hektar alanın sulanması gerçekleştirilecektir. Bu suyun Şanlıurfa ve Harran ovalarına ulaşmasını sağlayan birbirine paralel iki adet yirmi altı kilometre uzunluğunda toplam üç yüz yirmi sekiz metreküp saniye suyu barajdan ovaya aktaran Şanlıurfa Sulama Tüneli, kendi kategorisinde dünyanın en uzun sulama tünelidir. Devlet Su İşleri, gerekli olan kaynak temin edildiğinde bu projeleri Türk mühendis, müteahhit ve işçisiyle el ele vererek yapmaya hazırdır. Türkiye önümüzdeki çeyrek asırda, Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yılında bu gelişmeyi tamamlamayı hedeflemektedir. Bunun için daha çok kaynak yaratıp, sürdürülebilir kalkınma için daha çok yatırım yapmaya mecburdur.